Merhaba, ben Melis Hazal Karagöz, Fark Haber ekranında ana haber bülteni ile karşınızdayız. Öyleyse ilk haberimizle başlayalım. Ataşehir'de bir gecekondu alev alev yandı, yangın itfaiye ekipleri tarafından söndürülürken, evin kiracısı olan ve 5 çocuğu ile birlikte kendisini dışarıya güçlükle atan Halime Örüş gözyaşlarını tutamadı.
Yangın çıktı. Bilmiyorum, ben de neden çıktığını da bilmiyorum. Ben çıktığımda bağırtılar vardı sadece, benim evime sıçrayacaktı diye korktum. Hatay'dan geldim. Kiracı vardı, bağırıyorlardı işte çocuklar, 5 tane çocuğu var içeride. Bilmiyorum içerideler mi çıktılar mı bilgim yok.
Evin içinde oturuyordum zaten. Annemle beraberdim. Benim küçük oğlum da vardı. Televizyon seyrediyordum. O an işte dıştan ateş almış ufak baraka zaten vardı. O an zaten evimi ateş alı söndürmeye çalıştım. Suyu almaya çalıştım, söndüremedim. Tavuklar neler vardı onları attım hemen hızlı bir şekilde. Suyu almaya çalışıyorum, hiçbir şekilde kurtaramadım. Olduğunuz gibi işte her yerim ateşe veriyor.
Birisi sigara mı attı oraya? Yani istemeyen kendi akrabalarından birisi de olabilir. Yani yoldan geçen biri de olabilir, bir sigara hizmeti atabilir. Yani sonuçta burada ateş yoktu. Yani çıkan yerde kimse yoktu. Boştu orası. Sağ tarafından vardı insanlar. Onlar da zaten duyunca dışarı çıktılar. Sadece yan tarafta benim kız kardeşim oturuyor. Depremzede kendisi. Onun evine de sıçramasın diye elimizden gelen müdahaleyi yaptık.